Diyorum git git.
Düşüyor, birileri düşüyor.
Gel gel. Al, burada lan. Solda var Orhan, o kadar içeri girme.
Üç kişi aşağı atladı.
Düşürdüm birini.
Orhan bir şey yok.
Girdim ben.
Bir iki kişi düşük abi.
Nerede lan bu?
Taratacağım. on saniye var gerçi.
Reloading.
Nerede?
Öldürdüm birini.
Defeated an adversary.
Hepsi ölmedi. En yukarı çıktım.
We're one step closer to winning.
Üstümde dolanıyor sanki. Sağda görsene Hakan.
Önümde önümde. altmış vurdum, aşağı atladı ziplenden.
Yukarı çıkıyor bir daha.
Geri geliyor sanki.
Gördünüz. Önümde. kırk dört. Canı çok az. Canı çok az Hakan.
Oğlum bu değil mi?
Lan.
Camdan çık, kapıdan gitti. Kapıdan gitti.
Abi.
Basacak. Kaldır beni Orhan. Gel gel. O, Hakan arkandan girdi çıktı. İyi, atlama atlama. Kutusun.
Hold on, let me help you.
Merdiven, Orhan merdivene gelebilir. Orhan yok.
Geldim abi size.
Duyarız duyarız.
Geldim abi size geldim.
Geldi.
Geldi.
Helal. Ulan asist de alamadım.
Ben hiçbir şey alamadım burada.
Ben iki kill aldım, nasıl oldu bilmiyorum ama içeri bir girdim, sıkmaya başladım abi, bir şeyler oldu. <laughs>
Ben kapıdan bir kill almışım. Bende başka bir şey yok. Lan içeri girdin Orhan bir de ya.
Biri
Adam dibimizde içeri giriyorsun.
abi onlar öldü, solundakiler öldü çünkü. Solundakiler düştü, ben öyle.
Oktay al bas şunları Oktay.
Best.